Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ankarzios ve bugün sizlerle birlikte Hogwarts Legacy maceralarına atılacağız. Öncelikle ilave edeyim, Deluxe versiyonunu oynuyoruz. Umarım güzel maceralar bizi bekleyecek bu oyunda. Çünkü bu oyunu çok bekledik. Harry Potter'ı sevenler sever. Kısmen Harry Potter zamanını veya hayatını yaşıyorsun. Bunu da sizinle birlikte paylaşmak istiyorum. İlk başta hemen şu Deluxe versiyonunda olan paketi bir inceleyelim. İçinde ne varmış ne yokmuş ona bakalım. Evet, ilk ürünümüz neymiş? Şu hipogrifmiş, Onyx. Bundan uçabiliyoruz, o kesin. Güzel bir şeye benziyor. Ama oyun içinde göreceğiz tabi nasıl bir şey olduğunu. Siyah mavi gözlü kartal ve at karışımına benziyor. İkinci paketimizde arkadaşlar Karanlıklar Sanat paketi. Bu paketin içinde ne bulunuyor? Böyle bir at var, siyah. Ölümcül bir ata benziyor. Ondan sonra bir maske yanına. Kuru kafa maskesine benzettim biraz. Bir de şu güzel kıyafet. Evet, geçelim diğerki pakete. Üçüncü ürünümüzde Karanlık Sanatlar Şaha Şapkası. Evet, böyle eski Rus şapkasına benzettim. O tip şeylere biraz benziyor. Paketimizin son ürünü de yosun pelerini. Yeşil bir pelerin. Bu da fena değil. Oyun içinde tabii ki daha detaylı göreceğiz her şeyi. Paket bunlar. Deluxe versiyonu alırsanız bunları size veriyor. Hem de 2 gün önceden oynayabiliyordunuz. Değiyor mu değmiyor mu bilmiyorum. Çünkü büyük ihtimal ileride Harry Potter Shop'undan bunlara sahip olabileceksiniz diye düşünüyorum. Şimdi oyunumuza hızlıca geçebiliriz arkadaşlar. Çünkü oyun içinde bayağı zamanımız olacak sohbet muhabbet için. Hem kanalıma ilk defa geliyorsanız birbirimizi daha iyi tanıyacağız ve eğer beğenirseniz abone ve like atmayı unutmayın. Hemen karakter oluşturmaya geçelim. Sakin bir günde evimizde oturuyorken ve havaya bakıp boş boş düşünüyorken bir baykuş geçti ve bir mektup posta kutusuna doğru attı. Ana karakterimiz bu olağanüstü duruma şaşkınlıkla baktı ve mektubu eline alıp heyecanla okumaya başladı. 5. yılında Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'na kabul edildiğini duyurmaktan mutluluk duyuyoruz. Okul yılı 1 Eylül'de başlıyor. İlk malzemeler sizler için toplandı ve kale yolculuğunuzda size eşlik edecek. Bildiğiniz gibi reşit olmayan yaşlarda büyünün makul sınırlandırılmasına ilişkin kararname 17 yaşından küçüklerin okul dışında büyü yapmasını yasaklamaktadır. Ancak bakanlık bu kişilerin özel durumları nedeniyle bir iyi niyet göstergesi olarak Profesör Eleazar Fig ziyafet ve kabul törenine katılacağınız Londra'dan şatoya kadar size eşlik etmeden önce onların sihir becerilerini geliştirmelerine yardımcı oluyor. Saygılarımla Matilda Weasley, Müdür Yardımcısı.
Evet, bu da karakter oluşturma kısmımız. Gördüğünüz gibi bir sürü seçenek var. Tıkla tıkla bitmiyor. Kız erkek karışımı. Tipleri değişiyor. Biraz daha esmer, biraz daha beyaz falan filan. <clears throat> Ama benim gözüme çarpan, bakalım hangisi olacak. Şöyle üstten geçelim. Biraz Hindistanlı'ya benziyor. Evet, veya Pakistanlı. Şöyle yukarı gidelim. Yukarı yukarı gözüme çarpan. Bakmalıyım arkadaşlar. Şu fena durmuyor gibi. Aynen, bu fena durmuyor. Bir de şöyle var ama biraz tuhaf. Fazla güzel değil. Şunu alalım. Şunu biraz daha detaylandıralım arkadaşlar. Bize göre uygun bir karakter yapalım. Şöyle değişik değişik yüz ifadeleri de yapabiliyorsun. Burun burun yüz ifadesi değişiyor. Biz bunu alıyoruz. Gözlük de takabiliyormuşuz. Bakın Harry Potter gözlüğü de var birinci sırada. Bu neymiş? Evet, ten rengi. Biraz esmere doğru mu katsak diyorum. Beyaz da olabilirdi. Ama böyle orta seviye bir şey yapalım. Orta seviye bir şey. Şöyle biraz daha geri gideyim. Bu arada girişimizi yaptık. Mektubumuz geldi, okuduk. Ve okulumuza az kaldı, katılacağız. Bir sürü de saç tipleri var. Uzun saç, orta uzun saç, kıvırcık, bonus. <laughs> Şöyle bir şey var. Bu da fena durmuyor. Böyle kısa. Üste doğru uzunlaşıyor. Şöyle bir şey var. Böyle yavaş yavaş geçelim. Abi bu güzel gibi. Samuray gibi durdu ha. Fena değil. Bu da güzel. Fena değil aslında. Ama yine de böyle hemen üstten geçelim. Bilemedim. O üsttekini de bayağı beğenmiştim. İki tane favorim var. Bir bu. Bir de şu. Şu çok güzel bence. Bence bunu mu alsak? Vallahi karakter yapımında ben bayağı kararsızım hep. Ama bu fena değil gibi. Lafın kısası arkadaşlar. Bu saçı daha çok beğendim.
Wunderbar.
Bunu alalım.
Ich glaube, mir wird dieser Unterricht gefallen.
Çünkü biraz daha uzatsam sıkılırız arkadaşlar. Yani daha doğrusu siz sıkılırsınız. Onun için buraları geçtim karakter yapımını. Her şeyi ayarladım. Bir tek isim kaldı. İsmimiz de Levi olacak. Levi, soyadımız da Karasoy. Levi Karasoy. Böyle bir isim yakıştırdım. Umarım siz de beğenirsiniz. Ve maceramıza başlayabiliriz.
Ah, dann sind wir wohl fast bereit aufzubrechen.
O zaman neredeyse gitmeye hazırız. Büyü yapmamak için daha fazla zaman harcayamayacak olmamız gerçekten çok üzücü.
Es ist schade, dass wir nicht mehr Zeit mit Zaubern verbringen konnten. Sie haben unseren neuen Zauber sicher geübt.
Umarım yeni büyümüzü öğrendiniz. Evet profesör.
Jawohl, Professor. Tja, so schnell hat sich wohl noch niemand an einen Zauberstab aus zweiter Hand gewöhnt.
Kimse ikinci el bir asaya bu kadar çabuk alışmadı. Kendi asanızda çok daha güçlü olacaksınız.
Mit ihrem eigenen werden Sie noch viel stärker sein.
Danke, Professor Fig.
Teşekkürler Profesör Fig.
Ich möchte Ihnen danken, dass Sie mir helfen, bevor das Schuljahr...
Yeni öğretim yılında...
Eleazar!
Eleazar, George.
George, schön, dass du trotz der eher kryptischen Beschreibung dieses Ortes hergefunden hast.
Oldukça şifreli açıklamalara rağmen burayı bulduğunuza sevindim.
Ich apparierte schon zu vageren Orten als diesem.
Önceden bundan daha belirsiz yerlere gelmiştim. Ama sanırım ilk denemeyi yanlış hesapladım.
Doch beim ersten Versuch habe ich mich wohl etwas verrechnet.
Batı ucundaki tiyatro seyircileri çok şok olmuş olmalı.
<laughs> Die Theaterbesucher am Westend dürften sich sehr erschrocken haben. <laughs>
Es ist so lange her, als deine Eule ankam, also ich...
Baykuşunun geleli çok uzun zaman oldu. Bu yüzden ben en iyisi burada değil Eleazar.
Lieber nicht hier, Eleazar.
Hı? Tabii ki.
Natürlich. Sprechen wir auf dem Weg nach Hogwarts.
Hogwarts yolunda konuşalım. Bizi bir ziyafet ve tanışma anı bekliyor.
Uns erwarten ein Festmahl und eine Einführungsfeier.
Çok iyi bir fikir.
Grandiose Idee, solange dein junger Schützling hier nichts dagegen hat.
Tabii ki genç çırağınız umursamadığı sürece. Asla efendim.
Überhaupt nicht, Sir.
Önce siz.
Nach Ihnen.
Baya zamandır kaleye gitmemiştim.
Ewig her, dass ich im Schloss war.
Eski taş yığınını tekrar görmek güzel olacak.
Wäre gut, den alten Steinhaufen wiederzusehen. Gut, dich noch vor der Schottlandreise zu sehen.
İskoçya gezisinden önce seni görmek güzel oldu.
<laughs>
Gerade so.
Aynen böyle. Pekala, yol arkadaşınız kim?
Und wer ist deine Reisebegleitung?
Ein Neuzugang.
Yeni gelen. Yeni?
Neu?
Ja, Sir.
Evet hocam. 5.
Ich fange in der 5.
sınıfa başlıyorum.
Klasse an.
Olağanüstü.
Außergewöhnlich.
In der Tat, dass jemand so spät in Hogwarts aufgenommen wurde, hat man hier noch nie erlebt.
Aslında kimse Hogwarts'a bu kadar geç kabul edildiğini kimse görmemiştir.
Ich auch nicht.
Ben de hiç görmedim. Ama diğer 5.
Aber da die anderen Fünftklässler ihre magischen Fertigkeiten schon seit 4 Jahren trainieren, bat mich der Schulleiter, den Neuzugang vor Semesterbeginn etwas auf Trab zu bringen.
sınıflar 4 yıldır sihir becerilerine çalıştıkları için müdür benden yeni gelen öğrenciyi semester başlamadan önce hızlandırmamı istedi.
Nun, Sie haben Glück mit Ihrem Mentor.
Pekala. Akıl hocan konusunda şanslısın. Profesör Fig hem mükemmel bir öğretmen hem de inanılmaz derecede zeki ve yetenekli bir sihirbazdır.
Professor Fig ist sowohl ein ausgezeichneter Lehrer als auch ein erstaunlich kluger und begabter Zauberer.
Mr.
Bay Osric biraz yağcıdır.
Osric neigt zu Schmeicheleien.
Bakanlıkta bu kadar ileri gitmesinin bir nedeni.
Wahrscheinlich ein Grund, warum er es im Ministerium so weit gebracht hat.
Hast du das gesehen?
Bunu gördün mü? Ranrok ve Goblin ayaklanması hakkında bir gazete.
Oh ja, es herrscht Uneinigkeit darüber, wie gefährlich Ranrok wirklich ist.
Evet. Ranrok'un gerçekten ne kadar tehlikeli olduğu konusunda anlaşmazlık var. Henüz bakanlığı ikna edemedim.
Ich muss das Ministerium noch überzeugen, aber ich glaube, er ist eine ernste Bedrohung.
Ama onun ciddi bir tehdit olduğuna inanıyorum. Ve o senin karın Eleazar, aylar önce ona dikkatimi çektiren.
Und es war deine Frau, Eleazar, die mich vor Monaten auf ihn aufmerksam machte.
Miriam?
Meryem? Nasıl?
Wie denn?
Vor ihrem Tod schrieb sie mir von Ranrok.
Ölmeden önce bana Ranrok'tan yazdı. Bakanlığın onun hakkında ne bildiğini merak ediyorum.
Fragte sich, was das Ministerium über ihn wusste.
Cevap veremeden
Bevor ich antworten konnte, erhielt ich das.
bunu aldım. Bana Eleazar gönderdiği son şey buydu.
Es war das Letzte, was sie mir schickte, Eleazar. Es kam per Eule, aber ohne Korrespondenz.
Baykuş da geldi. Ama yazışma olmadan. Sadece varsayabilirim,
Ich kann nur annehmen,
Dass sie es schnell losschicken musste, um es zu schützen.
korumak için çabukça göndermesini gerektiğini gösteriyor. Büyük ihtimal Ranrok'tan açamıyorum.
vermutlich vor Ranrok. Ich kann es nicht öffnen. Es wird durch wahrhaftig mächtige Magie geschützt.
Gerçekten güçlü bir sihirle korunuyor. Goblin metalına benziyor.
Das sieht wie Koboldmetall aus.
Bu sembol.
Das Symbol.
Was leuchtet da?
Orada ne parlıyor? Parlama göremiyorum.
Ich sehe kein Leuchten.
Ben de göremiyorum.
Ich auch nicht. Bei Merlins Bart.
Aman Allah'ım. Bunu nasıl?
Wir haben sie.
Dur. Daha ne olduğunu bil. Sıkı tutun. Şimdi. Anahtar. Elini uzat hemen.